Bir fikrim var. Önce bana waffle yapın. Çok acıktım. Tabii ki kavun jölesinden başlayalım. Jöle karışımını bir kaseye su ile doldurup bir çırpma teli ile karıştırıyoruz. Karışım hazır olduğunda waffle makinesini kullanacağız. Ama elektrikli değil. Silikon olanı. Sonuçta jölemiz var. Jöle karışımını kalıplara döküyoruz. İşte böyle. Dikkatlice. Her birine hazır. Büyükanne nasıl olmuş? Ah tatlım, ben bu moda yemek tariflerine göre fazla yaşlıyım. Ama şu mükemmel jöle gofrete bir bakın. Bitti. Şimdi ise çikolataya ihtiyacım var. Erimesi lazım. Çıkaralım. Çikolata tamamen sıvı hale geldiğinde waffle'ları içine daldırıyoruz. Bir şey hatırlatıyor mu? Gerçekten anladığınızı sanıyorum. Ama tam olması için tohumlara da ihtiyacımız var. Onları çikolatadan yapacağım. Böyle bir tahtaya döküyoruz damlaları. Sonra da jöle üzerine koyuyoruz. Böylece karpuz tadında jöle waffle'ları oldu. Judy çok beğenecek. Büyükanne siz ne yaptınız? Ben klasik hamur yaptım. Waffle makinesine döküyorum. Bir yarısını döküyoruz. Şimdi ise kakao çıkarıyoruz. Birazını hamur kasesine döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Çikolata hamuru çıktı. Waffle makinesinin diğer yarısına döküyoruz. Şimdi ise örtüyoruz ve bekliyoruz. Vay be, harika kokuyor. Her şey hazır mı? Evet, mükemmel bir waffle. Şef bir baksana. Waffle'ları tabağa koyuyoruz. Ve balla kaplıyoruz. İşte böyle. Ve tabii ki ahududu ve yaban mersiniyle süslüyoruz. Daha lezzetli olsun. Pudra şekeri serpiyoruz. Ve her şey hazır. Şef, ev yapımı ahududu ister misiniz? Olabilir. Ben hiç karşı değilim böyle şeye, teşekkürler. Ah, neler oluyor? Ah hayır! Mikserin kontrolünü kaybediyorum. Büyükanne bana yardım et. Ha, teşekkürler. Hamur korkunç oldu ve çok sıvı. Başka bir şey yapacağım. Donatı çıkaracağım. Böyle waffle makinesine koyacağım ve kapatacağım. Böyle bastırıyoruz iyice. Göreceksiniz çok lezzetli olacak. Judy hak.
Vay be, her şeyi hazırladınız mı? Çok hoş. Bu garip görünüyor. İçinde ne var? Bu ne? Bir donat mı? E, waffle makinesinde ne yapıyor? Deneyelim. Hmm, lezzetliymiş. Donatları severim. Peki burada ne var? Vay canına, meyveli waffle'lar. Buna bayılırım. Çok lezzetli. Hmm, mis. Bayıldım. Peki sırada ne var? Vay canına, bu waffle'lar karpuz gibi. Hadi deneyelim. Hmm, evet, bunlar jöleli waffle'lar harika. Çok lezzetli bir şey. Şef kazandınız. Sen benim en sevdiğim tatlımsın. Doğru seçim yaptı. Bu kez yumurta istiyorum. Bu kadar basit. Bekliyorum. Tabii ki tatlım. Yumurtaya ihtiyacım var. Birkaç tane kıralım. Ah, paketi açamıyorum. Ah, başardım. Ama on tane yumurtanın hepsini kırdım. Ama neyse, unutun gitsin. Benim marshmallow'um var. Çok lezzetli. Hadi onları bir tabağa koyalım. Şimdi ise saç kurutma makinesini çıkarıyoruz. Oh, ne kadar güçlü. Saç kurutma makinesini marshmallow'a tutuyoruz. Eritiyoruz. İşe yaradı. Sonra ise sarı sakızı çıkaralım. İnanılmaz derecede lezzetli. Ortasına koyuyoruz. Bu sarısı olacak. Üzerine patlayan karamel serpiyoruz. Judy böyle bir omlet yememiştir kesin. Havuçları doğradık. Birkaç yumurtayı bir kaseye kıralım. Kabukları attım. Şimdi ise yumurta sarısını seven tatlı bir domuzum var. Onu alıyoruz. Önce alıyor, sonra ise bırakıyor. Yumurta sarılarını başka bir kaba koyuyoruz. Şimdi ise sadece beyazlara ihtiyacımız var. Onu iki kaseye ayırıyoruz. Yarısını birine, diğerini ise diğer kaseye. Birkaç damla gıda boyası damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Yumurta sarısını çırpıyoruz. Hazır. Yumurta sarılarını tavaya döküyoruz. Harika ve böyle sarıyoruz. Sonra da kırmızı yumurta aklarını tavaya döküyoruz. Her şey katılaşınca ruloyu sarıyoruz. Yeşil beyazları içi de aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi ise renkli omletimizi bir tabağa aktarıyoruz. Böyle dilimliyoruz. Çeri domatesle süslüyoruz. Ve dereotu da ekledik. Hazır. Büyük anne. Ay, ne oldu size büyük anne? Uyudunuz mu? Hadi uyanın, kalkın. Ah ne? Uyuyakalmışım. Özür dilerim. Yemek yapmaya devam etmeliyim. Beyazları tavaya döküyoruz. Sonra sarıları koyuyoruz.
İşte böyle. Ve omletimizi yeşilliklerle süslüyoruz. Ve sarılardan sevimli balıklar yapıyoruz. Hazır. Omleti bir tabağa aktarıyoruz. Ah, atıyoruz ve yakalamalıyım. İşte böyle hazır. İşe yaradı. Afiyet olsun. Bana bir sürü yumurta yapmışsınız. Çok güzel. Her şey süper görünüyor. Hadi balıklarla başlayalım. Oh, bu yumurta sarısı ve çiğ. İğrenç. Bu da ne? Renkli omlet. İlginçmiş. Hadi deneyelim. Mmm, leziz. Peki burada ne var? Garip bir sarısı var aslında. Vay canına. Dilimde karamel patlıyor. Çok havalı. Bu çok eğlenceli. Ve sarı da sakızmış. Çok güzel. Hoşuma gitti. Janice kardeşim kazandın. Oley, bu benim yıldız saatim. Çok mutluyum.
Ew.
Korkunç bir kalem. Çizmem için daha iyi bu. Bir milkshake istiyorum. Harika bir fikir Judy. Janice, sen ne düşündün? Evet, buz kalıbı lazım. Ve gazoz. Bir şişe Fanta açıyoruz. Her bir tadı bir kalıba döküyoruz. Hazır. Şimdi ise buz gibi Fanta'yı alıyoruz. Bir bakış bile donduruyor. Açtık, deniyoruz. Vay be, ağzım buz kesti. Vay be. Ağzım buz kesti. Kalıplarda buzları donduruyoruz. Harika, işe yarıyor. Çok iyi. Buzu uzun bir bardağa koyuyoruz. Üzerine de Sprite döküyoruz. Pipeti taktık. Bitti. Büyük anne.
Ew.
Ay, bu brokoliyi benden uzak tut. Ne düşünüyorsun? Bebek Judy için sağlıklı bir sebze smoothie'si yapmaya karar verdim. Brokoli koyduk, sıkıyoruz. Sonra ise havuç suyu. Kokteyli greyfurtun içine dökeceğim. Hazır. İşte burada meyvemiz. Ortasına çıkarıyoruz. Böyle bir kalıp oluyor. Dökelim kokteylimizi. Bir pipet koydum. Oh Janice, senin ne denemek istediğini biliyorum. Al bakalım tatlım. Herkese yeter. Ah, teşekkürler, deneyelim. Ay, iğrenç bir şey. Midem bulanıyor.
Ama büyük annemin yanında değil. <laughs> Yani bu çok lezzetliydi büyük anne. Çok iyi iş çıkardın. Teşekkürler tatlım. Sizde işler nasıl? Hmm, ben de klasik bir milkshake yapacağım. Bir blenderda çilekli milkshake olacak. Dondurma, çilek ve çilek şurubu. Diğerinde ise çikolatalı milkshake olacak. Mavi olacak. Dondurma, çikolata ve böğürtlen şurubu. Sütle dolduruyoruz, kapakları kapatıyoruz ve çalıştıralım. Tamamdır. Hazır kokteyllerimizi bardaklara döküyoruz ve krem şantiyle süslüyoruz. İki kokteyl, iki kazanma şansı. Ben de üzerine şekerlemeler koydum. Bardağımızı kapatıyoruz, pipetleri yerleştiriyoruz ve böyle bir kaska koyduk. Judy, hadi. Afiyet olsun. Söyleyecek bir lafım yok. Bomba gibi kokteyller yapmışsınız. Bu da ne böyle? Greyfurtlu kokteyl mi? Kokusu pek hoş değil ama büyük annem için denemeliyim bari. Ah hayır, çok kötü. <laughs> İyiymiş evet. Neyse tamam, şimdi ne olacak? Bu kask çok hoş görünüyor. Hadi takalım. Pipet, deneyelim. Hmm, nefis. Bunu gerçekten sevdim. Harika. Pekala. Bu kokteyl çok büyük. Hemencik denemek istiyorum. Hmm, havalı olmuş. Çok güzel değil ama. Şef kazandı. Karar verildi. Ah, bu çok tatlı. Teşekkür ederim tatlım. Hak et. Bu gözleri bağlı bir saklambaç oyunu. Çocuklar baksanıza. Saklanacak bir sürü yer var. Ve diğer tarafta da çok yer var. Hadi ilk arayanın kim olacağına karar verelim. Taş kağıt makas oyunu kesinlikle işe yarayacak. Hadi başlayalım ve ilk Britney arayacak. O kadar üzülme, yine de çok eğlenceli olacak. Britney'nin üzerine maskeyi takmalıyız. Burada dur ve böyle çevirelim seni. İyice çevirin kızlar, saklan. Koş. Oh, kafam döndü. Hey millet, neredesiniz? bir, iki, üç, dört, beş. Ben aramaya çıktım. Kim saklanmadıysa benim suçum değil. Şimdi sizi bulacağım. Ay, bu ne böyle? Biraz sert bir şey. Dur bir dakika, burada lezzetli bir şey var. Nugget. Nuggetlerimi yiyor. Bu çok komik. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ben de bir şeyler yemek istiyorum. Bende pasta var. Biraz deneyelim. Hmm, oraya bak, çok iştah açıcı. Hadi Hanna, biz de masadan bir şeyler yiyelim. Umarım Britney bunu fark etmez. Tam yanında duruyoruz. Hmm, leziz. Durması zor gerçekten. Mary, sessiz ol. Bizi duyabilir.
Sessiz ol. Şimdi patates atacağım. Oo, ne oldu? Bir şey duydum. Kızlar orada mısınız? Birisi yemek mi fırlatıyor? Mary sen misin? Hanna, sizi yakalayacağım şimdi. Burada olduğunuzu biliyorum. Şimdi bulacağım. Hayır ben değil. Git git buradan. Şimdi saklanacağım. Sadece birazcık pasta yemek istiyorum. Beni asla bulamaz. Aha bu kek mi? Çok güzel kokuyor. Tatmak istiyorum. Hmm, çok lezzetli. Ama birinin yaklaştığını duyuyorum. Şimdi bulacağım. Dokunma bize, dokunma. Mary hemencik yemeği alıp gitmeliyiz. Burası çok tehlikeli. Yanımızda geliyor. Nereye gittiniz? Bana gelin. Burada birinin saklandığını biliyorum. Seni bulacağım.
Mabel çabuk gel. Burası daha güvenli.
Teşekkürler Kenny. Defol şimdi.
Ya seni korudum sen de. Oo, Britney çok yakında yakalayacak. Kaçmam gerekiyor.
Yakaladım. Birini yakaladım. Kimmiş bakalım? Kaçamazsın. Aa, bu Kenny. Şimdi sıra sende.
Neden at maskesiyle gözlerimi kapatıyorum? Tamam, çevirin. Aa, yavaş. Bu kadar değil. Oo, kafam dönüyor. Kusabilirim. Neyse, kaçtınız mı? Aramaya geliyorum. Kim var burada? Oo, bu ne, ayı mı? Evet. Bu insan değil. Tamamdır. O zaman burada mısınız? Sizi şimdi bulacağım. Çok hızlı. Hayır, bu değil. Sizi daha hızlı bulacağım. Ve bunu Britney'den daha hızlı yapacağım. Hey, bu neydi? Kim vurdu beni? Sizi bulacağım. Kim var burada? Aa, çok acıttı. Kim vuruyor bana? Bana yaklaş, seni yakalayacağım. Tamam, buradan gidiyorum. Burada birisi var. Kim var? Seni bulacağım. Kim atıyor? Şimdi kesinlikle onu yakalayacağım.
Hanna onu ne yapıyor Kenny? Ona yardım etmeliyim. Hadi kızlar. Herkes bu çubukları alsın ve saldıralım Kenny'ye. Nerede olduğumuzu anlamayacak.
Oy, hayır. Şimdi hepiniz mi böyle yapmaya karar verdiniz? Durun. Ama şimdi hepiniz yakındasınız ve sizi yakalayacağım. Yeter dedim size. Ben de vuracağım sizi. Kim var burada? Mary, Hannah. Ay, birini yakalayacağım. Kim bu? Hadi, hey, yeter artık.
Kızlar devam edin, durmayın. Kenny buradayız.
Hey, sinirlenmeye başlıyorum. Yakalayacağım, yakaladım. Kim bu?
Ha, o kadar da basit değil. Atın.
Oo, beni top havuzuna attın. Ama seni yakalamıştım. Bunu kim yaptı?
Pardon. Böyle yapmak istemiştim. Ben aramaya hazırım. Papağan maskem var. Eğlenceli olacak. Beni çevirebilirsiniz. Tamamdır. Hazırım. Hadi. Vay be. Vay. O kadar da zor değilmiş. Hadi hepiniz kaçmışsınız. Aramaya başlıyorum. Bu ne raflar? Ne var burada? Aa, buna ihtiyacım olacak. Sizi yakalayabileceğim o zaman.
Olamaz. Onda silah var. Herkes yatsın. Hey, ama ben yemek istiyordum. Mabel yapma.
Evet, yakaladım. Bu aletle sizi daha çabuk yakalayacağım. Bu oyun tarihteki en hızlı yakalama olacak. Nereye saklandınız? Sizi bulacağım. Blasterim zaten dolu ve ateş etmeye hazır. Mabel beni bulmasın. Onun için bir şeyler düşünmem gerekiyor. Charlie ile birlikte gidiyoruz. Tamamdır. Çok korkunç. Sanki sustu ve ateş etmeyi bıraktı. Aa, koşmam gerekiyor. Aa, çarptım. Bir şeyler duruyorum. Orada kesinlikle birisi var. Bir sürü arı var. Koşun, gidin. Hayır, ben saklanıyorum. Yapma ama.
Oo, arılar saldırdı. Yardım edin.
Burada birisi var ve seni yakaladım. Buraya gel. Hannah. Şimdi benim sıram. Ben de doktor maskesi olacak. Gülmeyi kesin, korkunç görünüyor değil mi? Oo, kusacağım. Bu ne yeter. Aa, tamam, arama zamanı. Bu daha kolay olacağını düşündüm ya. Tamam, Hannah'dan sonra her şey dağılmış. Sizi arıyorum. Burada bir yerlerdesiniz biliyorum. Aa, bu neydi? Düştü bir şey. Burada birisi vardı. Benden geçemezsiniz. Aa, bu ne böyle? Çalılarmış, tamam. Aa, insana ihtiyacım var.
Beni bu kadar kolay yakalayamazsın. Koşacağım ve kendimi koruyacağım.
Hayır, kim topları atıyor? Kesinlikle Kenny olmalı. Kes şunu. Zaten yeterince zor. Başım dönüyor çocuklar, neredesiniz ya? Gelin buraya. Sizi kucaklayıp yakalayacağım. Aa, Neredeyse düşüyordum. Her şeyi mahvedeceğim. Tamamdır. Yakında bir yerlerdesiniz. Bulacağım şimdi. Neredesiniz? Hadi. Yakalayacağım.
Yakalayamayacaksın.
Eminim ki yakalayacağım. Bir şüpheniz olmasınız. Burada birisi var biliyorum. Duydum birisini. Şimdi yakalayacağım. Kim bu? İşte buldum. Yakaladım. Yaşasın. Mary, biliyordum. Yaşasın. Bende ise balık maskesi var. Hadi çevirin. Birinizi yakalamak istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Oh, ne kadar çok döndürdünüz. Hazır mısınız? Hemen yakalayacağım birinizi. Yakaladım. Oh, hayır, bu adam değilmiş, pastaymış. Tamam, sorun değil. Devam ediyorum. Pekala, gidelim. Burada ne var? Iy, bu ne? Aa, bu çikolataymış ya, çeşme. Şimdi tüm ellerim çikolata içinde ama bu çok lezzetli. Gelin bana, ellerim çikolatalı. Şimdi yine düşeceğim. Ay. Aa, bu ne? Bu da pastaymış. Onu da yanıma alacağım. Gel şuraya. Siz de bana gelin. Size pasta atacağım. Ama neden aslında onu yemeliyim. Mary, buradayız. Buraya gel.
Oo, oo, düştüm. Yapamıyorum ya. Çocuklar, kaybettim. Siz kazandınız. Bu oyunu oynamak istemiyorum. Pasta yemek daha iyi. Bu konuda daha iyiyim. Ne oldu Mary? Üzülme.
Sadece oyun oynuyoruz. Hadi ama. Eğer istemiyorsan hadi pasta yiyelim. Çok lezzetli.